Sevinçler Köyü'nün meydanında gündemi değerlendiriyoruz. Gündemimiz ne? Salih abi.
Anlamıyor. Ne anlamıyorsun ya?
Gündem, gündem.
Gündem birinci cuma.
Gündemimiz ne?
Enişberlik.
Ne?
Enişberlik.
Reçberlik.
Tabii.
Neler söylemek istersin reçberlik hakkında?
Vallahi bahçeyle tomata, biber, her şeyi, her meyvenin adında seyitmeyeceğiz oğlum biz.
Her şey olursa.
Eyvallah. Bu annemle aran nasıl?
Hep böyle.
O benden yaşlı.
Benim oğlan ne veriyor, o yiyoruz. Biz hazır, hazır yiyoruz oğlum.
O, o gidemiyor ama ben
Biz,
Çok tatlı ya.
ediyorum daha diyor.
biz hazır yiyoruz oğlum.
Biz hazır yiyoruz diyor. Yiyeceksin tabii, sen onları beslemişsin, büyütmüşsün.
Oğlum bu çomaklı şey Fadime ablanın yerinde.
Oğlan kazanıyor, biz yiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Oğlan aş pişir veriyor, yiyoruz. Bahçelere gidiyor, geliyor, getiriyor, yiyoruz.
Annem, annemle ne?
Oh ne mutlu size.
Ya.
Evet, köy muhabbetleri değerli dostlar. Değerli dostlarımız, severim insanın durusunu ve yine severim eriğin ve elmanın kurusunu. Ablacığım, e, ne kurusu bunlar?
Bu erik kurusu.
Ne işe yarar?
Bunu ben böyle kuru diyorum. Benim damat var Manisa'da.
Evet.
O sat veriyor bana.
Parayı veriyor mu?
Vermiyor. <laughs>
O zaman ne işe yaradı abi?
Ben istemiyorum.
Damat bey!
Torunuma veriyorum.
Öyle mi?
Evet, torunum var.
Ha, bunun geliri toruna gidiyor. Bu erik kurusu mu şimdi?
He, toruna gidiyor. Bu erik kurusu.
Meşhur.
Meşhur erik kurusu.
Meşhur. İsim ne annem?
Çok güzel oluyor bu. Aynur Süngü.
Aynı, bu böyle yenmez mi?
Yenir. Yenir.
E, gayet güzel.
He, çok güzel oluyor.
Kurumasını beklemeye gerek yok ki.
Çok seviyorlar. Şey, sipariş yapıyorlar.
Eyvallah. Bu ne annem?
Bu da elma kurusu. Bunu da şeye, ilyene su koyuyorum.
Hı hı.
Elmaları atıyorum içine.
Hı hı.
Böyle diliyorum. Böyle beyaz yaygının üstüne de seriyorum. Kuru diyorum. Bunu da satıyor.
Değerli izleyiciler, bütün samimiyetimle söylüyorum. İkisi de yüzde bin beş yüz organik.
Hı hı. Hep organik, ilaçsız, şeysiz.
Yani organik, hiçbir ilaç yok. Lezzetinden kesinlikle anlıyorsunuz. Bu da elma kurusu. Müthiş, insanın yedikçe yedisi geliyor. Ve ne yapıyor değerli dostlarımız? Pestilini çıkartmak diye bir tabir vardır ya. Ablam hepsini pestilini çıkartmış. Gel ablam. Şuradan başla. Ne pestili?
Bu da erin pestili. O kuruttuğum erin pestili böyle yaptım.
Oh.
Böyle.
Oldun mu şimdi?
Bu oldu.
Yenir yani.
He, yenir.
Erik pestili.
Evet, erik pestili bu.
Eyvallah. Gelelim buraya abla. Bunlar ne pestili? Şöyle asmaların altında göster bize.
Bunlar da erik. Bu da yemiş pestili. Reçelini de yaptım.
Allah Allah.
Böyle pestilini de yaptım.
Bunun karışımı ne?
Karışımı hiçbir şey yok. Reçeli kayna, şeyi kayna diyorum, inciri.
Ne bu? İncir mi bu? Ha, incir pestili.
Evet.
Bunlar erik pestili, bunlar incir pestili.
He. Kayna diyorum, süzgüden geçiriyorum, döküyorum.
Buradakiler de öyle. Öyle mi?
Evet.
Gel bakalım annem.
Hepsi aynı.
Bunlar.
Bu da aynı o erikten.
Bu da erik pestili.
He, bu da erik pestili.
Oo, bu da olmuş.
Evet, bu da oldu.
Bunları ne yapıyorsun?
Bunları da işte satıyoruz.
Neye satıyorsun bunu mesela?
Manisa'da damadım sat veriyor.
Eyvallah, şöyle katlıyorsun.
Evet.
Koltuğun altına alıyor, gidiyor adam.
Hı hı.
Tepsiyle mi veriyorsun, katlayarak mı veriyorsun?
Böyle şey yapıyorum bunları ben rulo halinde yapıyorum, böyle doluyor.
Allah Allah.
Böyle hazır hale getiriyoruz, poşetliyoruz.
Bu şimdi olmuş halde değil mi?
Bu olmuş hali.
Yüzde bin beş yüz erik pestili, incir pestili, iki çift pestilim var, doğru mu?
Evet. İncir pestili.
Eyvallah. Bir de yakışıklı var. Yakışıklıyı coşkulu alkışlarınızla ekranlarınıza alıyoruz değerli dostlarımız. Ablam bu benim.
Bu da bunun kardeşi.
Öyle mi?
Evet.
Eyvallah. Abla kardeş şöyle bir bakın değerli dostlar. Tarlanın taşlısı, kızın kardeşlisi demişler değerli dostlar, doğru mu?
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl birbirine benziyorlar? Bunları doğuran anaya babaya yaşıyor mu kendileri?
Hayır.
Hayır, vefat ettiler.
Rahmet eylesin o zaman.
Allah rahmet eylesin.
Sizlere Allah hayırlı evlatlar nasip eylesin diyoruz.
Amin, amin. Sağ olun. Sağ olun.
Ee, öp elini. Değerli izleyicilerimiz, ay yıldızlı bayrağımız her yerde. Mahmutlar'da, çam odununun ateşinde Türkiye'nin en kaliteli, en lezzetli, en doğal, en harika, en mis gibi kokan, bir ay boyunca dışarıda bile dursa küflenmeyen, dolaba koyduğunuzda bir yıl boyunca tazeliğini koruyan ekmeğini çekeceğiz. Ateş gürül gürül yanıyor. Ateş yansın değerli dostlar diyoruz. Şimdi ekmek fırınına doğru şöyle bir dalıyoruz. Kapıyı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir içeri giriyoruz. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. İşte gördüğünüz gibi ekmeklerdeki güzelliklere bir bakın. Ve bu gördüğünüzde çam odunu değerli dostlar. Bu fırından ekmekler çıkacak. Harlamışlar. İkinci, üçüncü sefer yapılacak. Ablacığım sizi şöyle bir alalım. Abla ben yanarım burada. Şöyle gel abla. Abo sen nasıl duruyorsun abla burada ya?
Duruyoruz işte. Biraz zor oluyor.
Abla şimdi bu ne yapacak? Sönecek biraz sonra, doğru mu?
Evet, aha, sönecek. Oradan e, süpüreceğiz. Ha, ondan sonra ekmekleri atacağız içine.
Süpürdükten sonra çam odununda mı yapıyoruz?
Evet, çam odunla yapılıyor.
Mahmutlar Köyü'nde yani ekmek çam odunuyla yapılıyor.
Evet, çam odunla yapılıyor.
Evet ablacığım. Şimdi ekmeğin özelliğini bize bir anlat ablacığım.
Ekşi mayalı.
Ekşi mayalı.
Evet. E, on beş yirmi gün dayanır.
Dayanır.
Evet.
Ben bir ay dedim ama.
E, bir ay. E, kış döneminde bir ay dayanır da yaz döneminde biraz havalar soğuk olduğunda evet.
Dışarıda. Dışarıda bile on beş gün durur. Evet.
Evet, durur.
Dolaba koydun mu?
Dolaba koydum, daha uzun süre evet dayanır.
Daha uzun sürer. Ne yapar abla bu? Adamı dinlendirir.
Evet. <laughs> Tok tutar.
Bir de tok tutar.
Evet.
Bir dilim yediğin zaman diyorsun doyarsın.
Doyarsın. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.